Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir şey yapacağız. Ben kendi resimlerimi göstereceğim. Ondan önce resimlerimle ilgili bir şey söyleyeceğim. Baya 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 çok resim var. Ve bu 2-3 videoda bitecek şey değil. Evet, o kadar. 2-3 video çekeceğim. Bir 10-15 tane göstereceğim her videoda. Ondan sonra ben bu resimleri ekrandan açıp bakıp yapıyorum. Yani şöyle ekrandan Bugs Bunny'yi açıyorum. Onun ayaklarını böyle yapıyorum. Ekrandakine benzetmeye çalışıyorum fotoğraflardan. Hatta aratın, ben çoğu fotoğrafı şeyden yapıyorum. Hani bakarak yaptığımı göreceksiniz. Ama üstünden geçmiyorum ekrana yapıştırıp. Öyle gerçekten yapmıyorum. Şaka değil. Şimdi size ilk önce şeyi göstereceğim. Bir tane sayfa göstereceğim. Tabletimden çektiğim için böyle sallanabiliyor. İlk sayfada aslında sıralı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 işte bitiyor. Sonra diğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye gidiyor. 29. kağıt hayal gücü diye başlıyorum. Çünkü sıra bozuk. İlk önce şurada Addams ailesi var. Bunu bilenler bilir. Şöyle Addams ailesi. Burada baba var, kız var, çocuk var, nine var, dayı var. Yok, amca var, amca pardon. Anne var, bir de hizmetçi var. Bu bayağı zordu. Anne şöyle koltukta duruyor, kız şöyle duruyor, baba güzel bir poz vermiş. Hatta küçük bir hata var. Şurada hizmetçinin ayakları yok. Altta fotoğrafta da dikkat etmiştim. Yoktu zaten. Onları kendim ekleyemezdim. Burada dayı var, teyze var. Böyle ilk sayfadaki karakter Addams ailesi. Bunlar şey yapıyor işte. Nasıl anlatsam, garip bir aile böyle. Canavarlar var. İşte akrabaları var. Addams ailesi. Bunların filmi var hatta. Şey var. Çok eski zamanlarda çıkmış şeyleri de var. Bunlar garip bir aile ve şehirde duruyorlardı sanırım. Şehirdeydiler ya da bir köşkte yaşıyorlar. O köşkte el var bir tane. Eli çizmedim. Perili köşk. Orada perili köşkün şeyi var işte. Onların maceralarını anlatıyor dizi. Sonra şurada diğer tarafta Marsupilami var. Ben bunu çok küçükken izliyordum. Hatırlamıyorum konusunu. Ne yazık ki hatırlamıyorum. Ama çok seviyorum böyle. Çok hoşuma gidiyor böyle. Ormanda şey hatırlıyorum. Hep onu yakalamaya çalışan avcılar falan vardı. Öyle. Şöyle detayları da göstereyim. En düzgün fotoğrafı buydu.
Sonra şurada çok yeni çıkmış bir Cartoon Network dizisinden Mama var. Adı çok değişik. Evet. Bu arkadaşlarıyla beraber maceraya çıkan bir kedi. Ama ninja bir kedi. Geç. Sonra burada Henry Stickmin var. Bunun oyunu var, bilenler bilir. Among Us'la aynı yapımcılar şirketinden yapılmış. Henry Stickmin. Ben oynuyordum oyununu. Çok güzel. Şıklar sunuyor. Onun maceralarını anlatıyor. İşte Eli var bazen. Roket durduruyor. Elmas çalıyor. Öyle macera dolu işleri var. Geçelim diğer sayfaya. Şuradan şu sayfayı alayım. Allah, kamera sallanmış. Looney Tunes karakterleri. Bu da 31. kağıt. Az önceki seriden. Bu başka seriden değil. Burada Tazmanya canavarı var. Dönüyor. <laughs> Fırtına gibi. Çok hoşuma gidiyor benim Tazmanya canavarı. Yani şey var işte, Bugs Bunny ile arkadaş. Sonra şeyle arkadaş işte. Göreceksiniz. Anlatayım ben yine de. Tazmanya canavarı Tazmanya adalarında yaşayan, çok abarttım. Orada yaşıyor işte. Yani Tas'ta şeyde yaşıyor. Of, karıştı. Neyse. Bunun şey gücü var böyle, hortum gibi dönüyor. Çok hızlı böyle dönüyor. Bir canavar, <laughs> Tazmanya canavarı işte. Marslı Marvin. Bu da genelde kötü kahraman olarak çıkıyordu. Benim de hoşuma gidiyor. Bu bir tane kraliçeli falan var. İşte uzaylı şeylerle, süpürgesiyle, evet. Başına takılan süpürgesiyle bir uzaylı. Speedy Gonzales. Bir tane fare ve Flash gibi hızlı koşabiliyor. Ve çok hızlı. Evet, şuradaki karakterle aynı. Road Runner. Bu da Speedy Gonzales kadar hızlı ama hangisi daha çok hızlı bilmiyorum. Bu çakal var. Çakalı çizmedim ama. Çakalla birlikte çakal bunu yemeye çalışıyor. Aslında eskiden Bugs Bunny çalışıyordu. Şimdi Roadrunner'a çalışıyor. Speedy Gonzales işte fare dostları falan var. Onlar da şey yapıyor. Pepe Le Pew bir kokarca. Bilenler bilir. Böyle bir tane kediye aşık hatta bu ama aslında kuyruğu kokarca gibi olan bir kedi. Hatta Sylvester'la böyle şey falan oluyordu. Arkadaş falan oluyordu. Ama öyle şey değil yani. Bazen ajan oluyordu. Bazen şey oluyordu. Kokarca. Porky. Porky'yi biliyorsunuzdur ya. Porky şey, Donald Duffy ile ay, Donald Duck diyecektim. Donald Duck. Of, karıştırdı, lütfen kızmayın. Adını unuttum. Donald Duffy tamam. Porky Duffy ile birlikte böyle anlaşamayan bir karakterimiz. Porky böyle her işte çalışabiliyor işte.
Sonraki sayfa. Şunu koyalım. Böyle bir sürü karakter çizdim ben. Hepsini anlatacağım. Hoşunuza gider mi bilmiyorum ama video sonuna kadar izleseniz hoşuma gider. Şu sayfayı alayım. Bu sayfa Nickelodeon karakterleri. Ben şunlardan açık konuşayım, hiç izlemedim bunları ama çok hoşuma gitti görüntüleri falan. Danny Phantom bir tane çocuk aslında lisede olan. Bu Danny Phantom süper güçleri var işte. Kesin radyoaktif bir şeylere düşmüştür. Düşmese de pardon. Cat Dog bir tarafı köpek bir tarafı kedi olan bir, ne desem bilemedim. Afadar, Afacan diyecektim ya. Avatar bir hava bükücü, son hava bükücü. 4 elementle kontrol ediyor. Ateş, su, toprak, hava, işte onlar. Jenny bir robot. Ve süper aletleri falan var. Öyle. Nickelodeon ya bunlar. Ondan değil. Sonra şuradaki sayfamı 8. kağıt. Bu arada arada Hayal Gücü diye bir kağıt serim vardı, kötüler diye. Onlar da var. Samurai Jack var burada. Bu Aku denen bir yaratıkla, şeytanla yani. Bu kılıç sayesinde dövüşebiliyor. İşte 5. sezonu falan çıkmıştı en son. Sonra da Kim Possible var. Ben seviyordum. Yani maceraları var, düşmanları falan var. Çok da düşmanlardan birini çizmişim. Kim Possible. Benim neredeyse en sevdiğim karakter Milo. Milo hep ters giden işleri. Milo Murphy kanunları. Milo Murphy. Murphy kanunlarına şey yani hep Murphy kanunları ona geliyor. Mesela atıyorum. Cidden mi? Neyse geçer gider. Milo şanssız bir insan. Hani böyle inşaat topları üstüne düşüyor. Ağaçlar yıkılıyor. Antep fıstıklarıyla <laughs> savaşıyorlar. <laughs> Sonra Phineas Ferb'le falan buluşuyorlar. Sonra Doktor Doofenshmirtz. Ben Schmirtz diyorum ona. Çok hoşuma gidiyor. Doofenshmirtz'le bunlar dost hatta böyle Perry ile falan da. Sonra burada Mordecai var. Sürekli dizi. Dün dün dürürü. Niye öyle bir şarkı geldi? Çok hoşuma gidiyor. Hatta daha geçen bölümleri falan izliyordum. Mordecai. Rigby'yi çizmeye çalıştım. Çok zor oldu. Ondan sonraki sayfalarda silinmiş bir görüntüsü vardı. O da şurada. Onu göstermiyorum şu an. Başka bir sayfaya geçeyim. Şöyle koyalım. Oh, çok konuştum.
Kardeşler bölümü. Bunların hepsi kardeş. Denk geldi. <laughs> Şaka şaka. Bilerek seçtim. Dipper, Mabel, Esrarengiz Kasaba çok hoşuma gidiyor. Bunlar yaza gidiyorlar. Yani yazda amcaları Stan'e gidiyorlar. Yaz tatilinde yaşadığı garip olaylar. Ben şu an özetini yapıyorum çünkü biliyorum bütün sezonu şeyleri, bölümleri hep 2-3 defa izledim her bölümü. Sonra günlük 3'ü buluyor Dipper ve işte vampirler, canavarlar, vampir yok aslında. İşte sonra değişik ahtapotlar, uzaylılar hepsiyle kapışıyorlar. Son sezonda Deep Bill Cipher'ı yeniyorlar. İşte sonra Gideon var düşmanları. Sonra Şeker Adam var. Şeker Adam değil. Yaz Cadılar Bayramı hayaleti. Sonra hayalet var. Oduncu. Onun gibi bir sürü kötü düşmanları var. Bir sayfa çizdim bu arada kötüler bölümünde. Cricket var. Tilly var. Bunlar da ikisi de kardeş. Bunlar büyük şehre taşınıyor. Köylüler. Büyük şehirde yaşadıkları garip olaylar. Garip değil aslında. Normal olaylar. Bu Cricket maceracı bir kişiliğe, Tilly de yardımsever bir kişiliğe sahip. Ha, üç kardeş. Powerpuff Girls. Bunlar üç tane radyoaktif kız. Profesör Utonium tarafından yapıldılar ve yanlışlıkla bir deney sırasında ulaştılar. Uçma güçleri, lazer güçleri, sonra süper güçleri var. Bubbles, Blossom ve Buttercup. 3 tane. Buttercup savaşçı, Blossom evet. Bubbles da hayvansever biri. Blossom. Blossom olsa kızardı bana. Neyse diğer sayfaları geçelim. Ne seçsem? Şu sayfa olur. Bu Marvel kahramanları birinci sayfa. Spider-Man, Spider-Man. Bunu bilmeyen yoktur ya. Yok. Yine anlatayım. Bu radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılıyor Spider-Man ve ondan sonra Doktor Octopus, Kertenkele, Morbius, sonra Green Goblin gibi. Ben Marvel'ı biliyorum bu arada, şey yapmayın. Hepsini biliyorum Marvel'ın. Şöyle. Çok çizim boyama hataları var ama çok kafaya takmayın, çizime bak. Burada Wolverine var. X-Men'in bir üyesi. Çok eski 2. Dünya, 1. Dünya Savaşları sırasında bir mutant olarak dünya geldi ve ilk önce kemik parmakları, pençeleri, sonra deney X deneyleri sonucunda bütün Kemikleri neydi? Adamantium tarafından kaplanıyor ve her yeri adamantium dolu ve pençeleri de adamantium'a dönüşüyor. Sonra Doctor Strange. Bu da bir tane aslında doktor. Gerçekten doktor. Doctor Strange ya. Doktor. Bu doktorun böyle süper güçleri var. Yani bir sonradan kazanılmış güçler. Şurada hatta Agamotto'nun gözü var. Bu elleri kırılıyor bir kaza sonucunda. Elleri zarar görüyor ve bir büyü yerine gidiyor. Orada Morgan'la işte sonra Wong'la ve usta büyücüyle karşılaşıyor ve Doctor Strange en büyük büyücü olarak kabul ediliyor. Büyücülerin ustası olarak kabul ediliyor ve çok güçlü bir karakter. Sonraki sayfa işte bu. Bu sayfayı göstereyim. Bu sayfa kötülerin birinci sayfası. Burada Kral Domuz var. Red şey düşman Angry Birds. Sonra burada Yosemite Sam var. Yosemite Sam. Bugs Bunny'nin düşmanı olarak çizdim ben bunu. Plankton var. Sünger Bob'un düşmanı. Hatta anlatayım ya. Bu Kral Domuz Angry Birds'teki yumurtaları yani küçük bebekleri yemeye çalışan bir domuz ve oyunda ya da filmde o domuzları yumurtaları çalmaya çalışıyor. Biz de onları yıkmaya çalışıyoruz. Yosemite Sam ise bir tane hırsız. Hep başarısız olan Bugs Bunny'e karşı ya da başka karakterlere karşı başarısız olan bir karakter. Suçlu. Plankton ise Bay Yengec'in tarifini çalmaya çalışan küçük bir plankton. Çok zekidir. Onun bir de küçük bir dükkanı var. O da çok kötü. Adamın adını bilmiyorum. O kadar yazmadım ama çok güzel çizdim elleri falan. Bunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Öylesine çizdim. Doldursun diye. Benson var. Bu da Clarence'ın düşmanı gibi bir şey. Arkadaşı ama sevmiyor Clarence. Clarence'e kötü falan davranıyor. İşte o. Ama zorba değil. Küçücük bir çocukmuş. Çok bir şey mi gösterdim acaba? Şunu göstereyim. Gösterdim mi bilmiyorum. Göstermedim. Tamam. Bu sayfada Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles. Hayır. Tamam, devam ediyoruz. Bunlar dört kardeş. Bir kaplumbağa bunlar. Kaplumbağa. Bunlar da Addams ailesi gibi çizdim. Yani şöyle dörtlü bir şekilde. Burada Donatello, Raphael, Michelangelo ve Leonardo. Bunlar böyle dört tane normalde kaplumbağadı.
April bunların sahibiydi. Ve bir patlama sonucunda bunlar radyoaktif bir şeye kapılıyorlar. Usta Splinter yani fare Splinter bunların babası. Bunlar eğitiyor, dövüştürüyor. Dış dünyadan kaçmaya çalışıyorlar. İşte böyle. Sonra şey var, düşmanları var. Shredder. Sonra Bebop, Rocksteady gibi düşmanları da var. Sonra Ben Zero kahramano. Ben Zero kahramano. Bu da şey, bir tane karakter, süper kahramanların olduğu bir dünyada yaşıyor. Ve her bölümde arkadaşlarıyla birlikte, iki tane arkadaşı var. Değişik dünyalara yolculuk çıkıyorlar. Mesela bir dünyada zombi dünyasına, bir dünyada süper kahraman dünyasına, bir dünyada herkesin çalıştığı bir dünya. Aslında o doğru. Ama mesela her dünyada değişebiliyor. Meslekleri değişiyor. Bazıları palyaço oluyorlar. Öyle. Bu Max Steel bir tane şey var. Adını unuttum. Pardon Max Steel severler. Şöyle Max Steel bu kostüm ben de küçükken izliyordum. Milkago'da yayınlanıyordu. Oradan izliyordum. Max Steel'ın böyle kılıç yapabiliyor sonra kendi şeyinden. Hani dönüşümler geçiriyor işte. Hızlı mod. İşte güç modu. Kemçe modu. Kamçı modu. İşte güçlü modu, uçma modu, hızlı modu gibi özellikleri var. Tweety. Bu ben doldursun diye çizdim. Kötü çizdim. Evet, farkındayım. Tweety de şeyden bir kedi gördüm sanki diye Sylvester'ı. Sylvester bunu yemeye çalışıyor. İşte büyük anne var. Onları koruyor falan. Bunun da dostları var. Göründüğünden daha da saf değil ama. Neyse. Ay boğazım ağrıdı. Devam ediyoruz. Şöyle tutayım kamerayı. Şu ikisini göstereceğim. Sonra bırakabilirim. Hadi 4 sayfa daha göstereyim. Şanslı. Şu sayfayı göstereyim. İki tane korku karakteri var burada. Bir çığlık. Bu bir manyak ama bir insan. Bir şey olmaz yani bundan. Çıkarsa kaçın. Ama kafasına tabakla vurabilirsin. Freddy Fazbear. Bu Freddy Krueger'la karıştırmasın. Zaten ne karıştıracak. Bu bir animatronik, yani bir dükkanda çalışıyor. Oyunda tabii bahsediyorum. O dükkanda garip olaylar var. Freddy, Foxy, Chica, Bonnie gibi karakterler var. Bu da diye atlıyor mesela üstüne. Ben atladım onun üstüne ama. Bu maske. Jim Carrey'nin oynadığı filmden. De bunun çizgi filmi falan çıkmıştı ondan. Maske yüzüne bir Loki'nin maskesini takıyor ve çok değişik olaylar yaşıyor. Bunun filmini tam iki defa izledim. Deadpool'u anlatayım mı anlatmayayım mı? Bence gerek yok, anlatmayacağım.
Yoruldum. Anlatmayacağım Deadpool'u. Biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyen var. Sonra burada bir tane tekli sayfa var. Clone Trooper Star Wars'tan. Clone Trooper'lar aslında ilk başta Klon Savaşı'ndan önce hep Jedi'lerle birlikte çalışmışlardı. Ama sonra Sith'lerden korktukları işte Sith Lord'undan bunlar kaçtı ve kötü tarafa geçti. Bu kötü taraftaki hali. Yani 1977'deki filmdeki hali. Tam iki tane daha sayfa falan göster. Şu sayfayı göstereyim, iyi olur. Red Kit. Bu eski kahramanlar sayfası. Red Kit maceralar yaşayan bir kovboy. Yani suçlara karşı savaşıyor ve silahını hareket ettirebiliyor. Evet, çok hareket ettirebiliyor. Atı var. Sonra atı var işte. Temel Reis de ıspanak yiyerek kasları olan bir adam. Ispanak yiyip şiş kolaşmıyor ve kaba sakalı dövüyor. Ve kızı kurtarıyor. Voltron tam 1, 2, 3, 4, 5. 5 aslandan oluşuyor. Siyah, yeşil, kırmızı, mavi ve sarı. Bunlar aslanlar birleşiyor. Yani robot içinde insanlar var. Birleşiyor ve Voltron oluşuyor. Voltron. Atom karıncayı hiç bilmiyorum. Sadece okulda bir şeyde görmüştüm, o kadar. Bunu bilmiyorum yani. Öylesine çizdim yerli olsun diye. Bir de eski olduğunu duydum o yüzden. Bir sayfa daha, bak bu son. Sonra video kapatacağım. 20 dakika olmuş. Çok olmuş. Burada Pac-Man var. Pac-Man. Pac-Man var. Pac-Man ne böyle oyunu vardı hatta. Ya biliyorsunuzdur, bilmeyen mi var ya? Sonra hayaletler var. Onlara karşı savaşan bir kahraman. Turbo ise normal bir salyangozken bir arabanın içinde güç kapıyor ve hız gücüne kavuşuyor. Turbo işte. Bunu bilmiyorum. Kaptan. KKO süper kahramanların yaşadığı dünyada kartının 1.1 olan güçle çok düşük güçlü ama sinirlenince çok güçlü olan bir küçük karakterimiz. Küçük değil. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Yarın yeni bir video yükleyeceğim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, kesinlikle YouTube kanalı açmayı öğrendiğim zamanki videoyu izlemeyiniz. Ondan çok utanıyorum. Yanlışlıkla yükledim. Pardon, görüşürüz. Oradaki arkadaşımın adını söylemeyeceğim. Kanalını söylerim ama Mert Cemal Selman. Onun kanalında ulaşabilirsiniz. Oh, bay bay.